Siz demir alacaksınız ama demiriniz başka bir teknenin altında kalmış durumda. Ne yapmanız gerekir? Şunu söyleyeyim, bu demirleme hakikaten gerçekten yani bu kadar zor bir şey değil ya. Bu demirleme ile ilgili bizim online yelken eğitimi diye bir sayfamız var. Orada deniz çatışma önleme tüzüğü ve benzeri eğitimler var. Orada demirleme eğitimi de var. Uzunca anlatıyoruz detaylarını. Bence onu bir izleyin. Yunanistan'da falan mesela çoğunlukla koylarda çok kişi olduğumuz için siz demir atıp duruyorsunuz. Başka, başkası da gelip demir atıp durduğunda sizin demirinizin üstünde kalmış oluyor. Bizim Türkiye'de genelde bu bir sorun yapılıyor. Ya benim demirim orada orada kaldığında işte ben sonra sabah çıkacağım, erken çıkacağım falan böyle <laughs> böyle hatta vardı öyle bir adam ya. Adam dedi ki ben de saat beş buçukta çıkacağım dedi. İyi tamam dedim, ben de beş buçukta çıkacağım. Yani adam beş buçukta falan çıkmadı. Yani böyle gereksiz gereksiz gerginlikler yaratıyorlar şu demirle ilgili ya. Ben ona hastasıyım bu konunun. Defaten yılmadan da anlatacağım ve söyleyeceğim. Neyse, işin lafın kısası şu. Boylar dar olduğu için evet başka bir tekne gelip bizim demirimizin olduğu yerde durmuş olabilir. Sabah erken çıkacak da olabilirsiniz. Adam daha kalkmamış da olabilir. Bir, adam botla gidersiniz, ben çıkacağım abi. Sen de demirim ama senin altında, sen motor çalıştır, kendi bir emniyet al. Gerekirse biraz öne doğru çık, ben demirimi alayım. Sonra tekrar eski yerine gel deyip adamı uyarabilirsiniz. Bu olabilir, kabul. Yapılıyor bu, yapılmıyor değil. İkincisi ise ki adamı uyandırmanıza gerek yok. Diyelim ki adam yok yani. Hani adama ulaşamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Demiri mi almayacaksınız? Yok öyle değil. Siz gelirsiniz, demirinizi bir tık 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 alırsınız biraz. Diyorum yirmi yirmi beş metre kaldı. Adama da belli bir mesafedesiniz. Emniyetli mesafedesiniz. Adamın sizin demirinizi adamın altta almak için demiri kendinize çektirirsiniz. Bunu yapmak için ama önemli konu şu. Burada bunu şunu bahsedeceğim özellikle. Bunu yaparken bosaya takın. Çünkü zorlayacağız ya, ırgatını zorlamayalım yani. Bosaya vurun. Demiri alırken çünkü bosayı for etmiştiniz. Şimdi tekrardan bosaya vurun. Gözün içinden veya dışından fark etmez. Kollarınız nasıl geliyorsa önemli olan ırgatı korumak orada. Mümkünse dışarıdan vurun tabi. Bosaya vurun. Bosaya vurduktan sonra yük bosada kalsın. Ondan sonra tornistanla yavaş yavaş kendi demirinizi sürükleyerek geriye doğru çıkartabilirsiniz. Herhangi bir engel olmaması gerekiyor ama genelde tabii de demir attığımız yerler çamur, balçık, işte kum falan oluyor. Eriştelik bir yerse biraz daha zorlanıp bir yere takılabilir, riski olabilir. E ama kumlukta, çamurda vesairede çok rahat bunu kendi demirinizi geriye doğru çekebilirsiniz. O yüzden bu sorunu da böyle halledebilirsiniz. Böyle küçük bir tiyo olsun size. Ama dediğim gibi ırgatınızı koruyun, mutlaka bosaya vurun. Tamam dostlar. Kendinize iyi bakın. Maviyle kalın. Mutlu kalın.